Zamansız yitirdim hayat seni. Yaşarken canımda gördüm eceli. Olsan içmez
Efendim. Sağ ol, teşekkür ederim. Buyurun hanımefendi. Doğrudur, buyurun. Eşya üç artı bir mi, iki artı bir mi, bir? Çocuk odası, oturma odası, salon takımı, yatak odası takımı. Hepsi de var mı? Kaçıncı kattan kaçıncı kata? Ne zaman taşımayı düşünüyorsunuz? Nisan başı, ay sonunda taşımayı düşünüyorsunuz. Hanımefendi biz bunu ne yaparız? altı bin beş yüz liraya taşırız. Ufak ufak tefekleri siz toplarsınız. Kaba eşyalarınızın sökümü, takımı. Düz yapalım hanımefendi, altı bin lira. Mazot pahalı hanımefendi. Sıkıntı yok hanımefendi. Tamam. Tamam. Doğrudur efendim. Melik Gazi'de sıkıntı yok. Sağ ol.
Çıkmaz bir sokağa benzer gönlüm.
Sağ ol.
Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm. Olsan içmez miydin benim yerimde? Olsan içmez miydin? İçmez miydin?
Dile Burcu'dan ne dilersen.
Aleykümselam.
Kapını çalarsa mazinin eli, ne olur bir şişe aç benim için. Ben hiç ayılmadım, gittin gideli. Sen de birkaç kadeh iç benim için. Sen de birkaç kadeh iç, iç benim için.
Bir gece veda et tatlı uykuna, girdiğim günahı of sarhoşken kına. Yarıda bırakma Allah aşkına, bu gece kendinden geç, geç benim için. Nasıl bir yanlışa ben adım attım, nasıl bu günahın zehrini tattım. Sana nasıl kıydım, nasıl aldattım? Anlatmak o kadar güç, güç benim için. Anlatmak o kadar güç, güç benim için.
Ebe nereye gidiyorum? Bilkent Üniversitesi'ne gidiyorum ya. Arabayı bırakacağız. Sınav soruları var ya. Hafta sonu İstanbul'a gideceğiz. Cumartesi günü sabah. Ebeciğim oraya bırakıyorum ya.
Resmi
O da Ümitköy tarafında, Çankaya tarafında. Atatürk Hastanesi'ni, Şehir Hastanesi'ni biliyor musun? Oraya yakın.
saç benim için. Savur küllerini saç, saç benim için.
Eyvallah ab ebeciğim, sağ ol. Teşekkür ederim ebeciğim. Canını kurtar senden.
Maziden eserse hasretin yeli, o güzel günlere uç, uç benim için. Ben hiç ayılmadım,
Sen ne yapıyorsun ebeciğim? Kaç izleyici olduğunu hiç göstermiyor ki. Kaç kişi izliyor bilmiyorum ki, bana bilgi verin. Sadece bazen bir mesaj görüyorum bazen. Hayat size güzel. Ne derdiniz var, ne sıkıntınız var.
TikTok'a, TikTok'a geleceksin. TikTok'ta iki yüz kişi vardı dünden. Muhteşem bir yayın yaptık. TikTok, TikTok. Ne? T V mi izliyorsun? Aç aç hemen şeyi aç. Esra Erol aç. Kim ayrılmış, kim kavuşmuş. Aç aç aç. Adresim Karşıyaka Mahallesi, Yeni Mahalle. Ya burada politika yapma yani. Karşıyaka buyur gel. Çay mı içeceksin ebe, kahve mi içeceksin? Buyur gel. Politika yapma ebeciğim. Esra Erol'u ben izliyorum, hiç kaçırmıyorum. Dörtte başlıyor, Allah etmesin kaçırma. Benim taksi nerede? Ben taksiyi yakalayamadım, bizim taksiyi. Burada politika yapma. Sana bakayım diye yanlış yere gireceğim. Burada bir sürü yol var. Bura karışık, Allah bullah bura var ya. Ocağı kor kalsın buranın var ya. Şuradan mı gidiyorduk lan? Nereden gidiyorduk lan? Bura hep karışık var ya. O ne yapıyor ki la o manyak orada yolun ortasına durmuş? Çatla. Vallahi dünyada kaç çeşit sakat var ya. Yolun ortaya durmuş. Allah Allah. Yolu tutturabildik hele şükür.
Getir rakıyı, bir sonsuzun yüzünden derbeder oldum. Ne olur yine çal benim şarkıyı. Kadeh boş durmasın, doldur ne olur. Belki
E yolun ortasına duracak, ondan sonra sinirlenmeyin mi? Yolun ortasına dur. O kızın trene baktığı gibi ileri git de bekle. Benim yolumu kesmeye hakkın yok ki. Esra Erol başlayacak. Allah Allah.
çal benim şarkıyı. Kadeh boş durmasın, doldur ne olur. Belki dertlerime belli olur. Söyleyin bu Sabah mı olur? Ne olur yine çal benim şarkıyı.
Ankara'da var ya öyle bir güzel hava var ki sevgilin kaçacak sen kovalayacaksın. Sevgilin kaçacak sen kovalayacaksın. Sevgilin kaçacak sen kovalayacaksın. Sevgilin kaçacak sen kovalayacaksın. Yakaladığında sarılacaksın. Buram buram aşk kokacaksın. Öyle de bir avrat yok. Yok işte. Aman onun başından ayrılma TikTok. Aman oradan ayrılma.
Değmezmiş vefası
Sabah kar yağıyordu. Sabah kar yağdığında da sevgilinin kafayı karın içine sokacaksın. Kişneyip duracak orada. Yani var ya.
bir tatlı sözüne
Vallahi bizim yeni mahallede yoktu. Sen nerede oturuyorsun bilmiyorum da görünmez ebe.
benim şarkıyı. Değmezmiş vefasız tanımamışım.
Abi biz arabayı bıraktık geliyoruz. Siz yoksunuz abi.
Nasıl yanmış.
Biz Tuncay'la bıraktık, Hasan'la geldiydik, bıraktık geliyoruz ha. La. Abi sizi ben bekleyemem ki. Vallahi benim işim. Abi okey oyuncularım bekliyor benim. Abi ah babanın oradan ben size bağırdım, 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 bağırdım duymadınız. Vallahi üç kere konuya çöktüm abi. Abi vallahi ben Bilkent Üniversitesi'ndeyim ya. Nasıl bir insansın Tuncay önümde. Vallahi Allah öyle bekle, otobüs bekler gibi orada bekle, otobüs geçer. Allah Allah. La vallahi diyorum ya, vallahi diyorum ya.
Akşam sabah mı olur?
Vallahi sizin arabayı gördük. Solda Ahmet abinin araba, sağda senin araba yıkanıyordu. La hadi abi telefon var, hadi gelin de giden hadi ya. Efendim. İyi günler, buyurun hanımefendi. Evet efendim, buyurun efendim. Adapazarı'ndan evet. İstanbul'un neresi yani ilçe olarak hanımefendi? Çeriköy'ü sen biliyorsun. İlçe olarak söylersen yardımcı olayım abla.
Heh. Tamam, şimdi düzeldi ablacığım. Kaçıncı kattan kaçıncı kata? Giriş kattan giriş kata, doğru mu abla? Eşya iki oda bir salon mu? Üç oda bir salon mu? Bir artı bir mi? Tamam. Üç oda bir salon taşıyacağız değil mi abla? Ufak tefekleriniz topla hazır mı olacak geldiğimizde bardaklarınız, giysileriniz, özel eşyalarınız? Alo. Alo. Ha, ufak tefekleriniz geldiğimizde topla hazır mı olacak abla? Abla sökümü, takımı, sarılması, ambalajlaması, kurulumu, evinize dizayn edilmesi bize ait tertemiz bir şekilde sigortalı, kaliteli bir hizmet alırsınız. dört bin liraya taşırız hanımefendi. Mazot, mazot yirmi üç olmuş abla, mazot, mazot. Yani, yani üç bin beş yüze vatana millete hayırlı uğurlu olsun abla. Tamam. Tamam ablam, hayırlı günler, sağ ol. Aha babayın anayına şimdi. Üf, canım sıkılıyor var ya. Eve gidip mutfak dolabısını yıkayasım geliyor. Bardakları, çanakları kırasım geliyor. Sevgilime dayak atasım geliyor. Onu öpesim geliyor. Sarılasım geliyor. İyi, kendinize iyi bakın dostlar. Kapat lan.